Ceplik.com'dan herkese merhaba. Bu kullanıcıya destek videomuzda sizlere General Mobile GM5 Plus akıllı telefonunuzda internet paylaşımını nasıl yapabileceğinizi, yani akıllı telefonunuzu modem olarak nasıl kullanabileceğinizi anlatacağız. Güncel akıllı telefonların tamamında internet paylaşma seçeneği bulunur ve telefonunuzu modem olarak kullanıp başka cihazlarla internet paylaşımı yapmanıza imkan tanır. GM5 Plus'ta bunun için kullanıcıya 3 farklı seçenek sunulmuştur. İlgili seçeneklere ulaşabilmek için menü üzerinden ayarlar, kablosuz ve ağlar bölümünde diğer taşınabilir hotspot yörüngesini izlemelisiniz. Burada ilgili seçenekleri göreceksiniz. İlk sıradaki USB bağlantısı, taşınabilir kablosuz hotspot ve Bluetooth seçenekleri. İlgili seçenekler bunlar. Üçüncü sırada gördüğünüz kablosuz hotspot kurulumu yap bölümü ikinci seçenekle ilgilidir. Buraya girip telefonunuzla ilgili isim ya da şifre belirlemesi yapabilirsiniz. İlk sıradaki USB bölümünü kullanabilmek için cihazı kabloyla internet paylaşımı yapacağınız cihaza bağlamalısınız. Bu seçenek daha çok bilgisayarla internet paylaşımı yapmak için kullanılır. Taşınabilir kablosuz hotspot özelliğini açtığınızda diğer cihazlar sizi Wi-Fi özelliği sayesinde bulabilir, internetinizi kullanmaya başlayabilir. Bluetooth da yine bir kablosuz teknolojisi. Bluetooth seçeneğini de aktif ettiğinizde karşıdaki cihaz yine sizi Bluetooth üzerinden bulup internetinizi kullanmaya başlayabilir. GM5 Plus'ın internet paylaşımı ile ilgili şu an değineceğimiz detaylar bu şekilde. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Ayrıca mobil teknoloji ile ilgili daha fazla pratik bilgi ve püf nokta için de kanalımıza abone olup kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Zaman ayırdığınız, izlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.